Geri 5K'lara ineriz abi. Onda zorlarsam ben 5K'ya kadar düşürür beni. Hiç olmazsa pragmatik yani bonusa girince lan az bir şey ödüyor. Gel. Hadi gülüm. Hadi canım. Hızlıdan bizi bir bonus al. Tren buna spin attığı zaman 1000 dolarla adam spin atıyor. 5-10 spinde bir bonusa sokuyor. 94 lira. Biz de anasını satayım. Geldim mi? Siktir be. Biz 12 liradan spin atıyoruz. Bonusa giremiyoruz. Hadi oğlum. Hadi bonus al be. Bu oyun bu kadar zorlamazdı. Ama 62 lira. Hadi oğlum, bonus da zaten çok nadir ödüyorsun. Hızlıdan. Ay. Abi artık gel. Yok. Hot Fiesta. Abi. Allah'ım ya. Abi bu oyun hızlı bonusa giren oyunlardan. 1K7. Maxzan hoş geldin abi. Megzan hoş geldin. Teşekkür ederim takip ettiğin için. Arkadaşlar izleyip takip etmeyen varsa ufaktan bir takip edebilseniz çok mutlu olurum. Ah be oğlum, nasıl gelmiyorsun ya? Yok. Yok abi, gelmiyor. Bir yükseltelim. 1, 2. Gel şu bete gel. Ananı avradını be. Şimdi nice. Nice. Demek ki beti buymuş. 3, 3, 3. Abi 3. Tamam 2, 3 at. Bir tane. Aferin. Bir tane daha 3. 14 spin belki öder.
Hadi. Hızlıdan abi 2x 2x güzel. Mutayan hoş geldin. Yazdım sana. Yayına geçtim yazmayınca. Yayın sonrası görüşelim. Güzel. HESO var. Ama bazı yatırım şeylerini aldıysan güzel. Onlarda yok. Abi çok iyi, devam et. Güzel. Abi çok iyi çarpan. Abi bir tane 5x olsa hepsi 2 amına koyayım ya. Yok estağfurullah, ne kusuru kankam. Müsait olduğunda görüşürüz. Çarpanlar çok iyi. Bir tane daha çarpan lazım. Güzel. Tamam, bu da iyi. Hadi oğlum. Lan oğlum. Ay. Lan ilk defa bana bu kadar çarpan verdi. Ama hepsi 2 amına koyayım. Olsun. 2K oldu. Kasayı uçurduk abi. Güzel. Dede de bir de Bigger Bass'ta. Ah be, şuraya güzel bir simge yerleştirsem. Başa güzel bir simge. Tamam, o da olur. Abi full line olsaydım be. Tamam olur. 4K alırız abi. Çok düşürmüştü. Çok iyi geldi bu ama hakkı bu değildi. Daha iyi öderdi. 4K iyi. İyi abi. 4K olur abi. Wanted'da verdiğimizde aldık. Şu betten abi 16K'ya kadar devam. Hadi lan. 16K'da belki gelir abi. Arkadaşlar oynadığım yerde yeni üyelere 50 TL hoş geldin bonus, 15'te free spin var. Bunu 1000 lira yapabilirseniz abi 250 TL'sini herhangi bir yatırım yapmadan çekebiliyorsunuz. Ünlem bilgi yazarak detayları görebilirsiniz. Daha önce oynamadıysanız oynamanızı tavsiye etmiyorum. Kumar asla ve asla bir gelir kapısı değildir. Kumardan para kazanılmaz. 5K ile başladım. Hadi oğlum. Bir de şu betten girsek. Yok abi bak şöyle yapalım. 1, 2, 3. İlk tizde salalım ya. Canker Emre hoş geldin.